Birlikte biriken PR paketlerimizi açıyoruz. İlk paketimiz Lancome'dan. Lancome'un yeni çıkarmış olduğu maskaradan gelmiş. Bir adet maskara sürme aparatı. <laughs> Ters gösterdim. 2 adet gözaltı bandı. Ve bir adet Lancome maskara. Denemek için aşırı heyecanlıyım. Deneme videosunu da çekeceğim bu arada. NYX'ten bir adet paketimiz var. İçerisinde NYX'in yeni çıkartmış olduğu Lip Ivy Gloss Artı Tint ürünlerinden var. Tüm renkler da mevcut arkadaşlar. Cennet burası, bir cennet. L'Oreal'den bir paketimiz var. Cilt tonu eşitleyen güneş kremleri. İki rengi var. Light ve medium rengi. Büyük ihtimalle ben light olanını kullanacağım. Geçtiğimiz günlerde Benefit'in daveti vardı. Yeni maskara çıkarttığı için daveti hediye ettiler maskarasını. Hemen şöyle göstermek istiyorum. YSL'in allıklarından gelmiş. Çok tatlı bir paketlemesi var. Pembiş pembiş bir paket. Ben bunu zaten gittiğim davetinde deneyimlemiştim ve gerçekten çok güzel bir yapısı var. Ben çok mutlu oldum bu pakete de. Gent'ten bir adet paketimiz var. Biraz büyük bir paket. Sevgili Feride Özdinç, aşkın en güzel hali birlikte paylaşılan anılarda saklı. Gent Sonbahar Kış koleksiyonundan seçtiğimiz hediyemizin yıllarca hatırlayacağınız sevgi dolanlarınıza eşlik etmesi dileğiyle kalbiniz hep aşkla atsın. İnşallah hepimizin kalbi hep aşkla atsın. Pembiş detayları olan kolej ceketi vibe'ında bir montumuz var. Hemen kombinlemek istiyorum. Çok güzel. Maybelline'den bir paketimiz var. Ayıcığımızla birlikte. Hemen açalım. Benim çantamın, yani bavulumun sapı kedilerim yüzünden kırıldı ama olsun. Canları sağ olsun. Pofuduk dudak görünümü için Maybelline'in tintlerinin renk serilerinden ve bir adet New York biletimiz var. Çok tatlı olmuş bence. Fellas'tan bir paketimiz var. Sevgililer Günü'ne özel gelmişti. Birçok ürün aslında Sevgililer Günü'ne özel gelmiş ama ben şimdi biriktirip açmak <laughs> istediğim için birçoğuna dokunmadım. Ama buna dokundum. <laughs> Bir tanesini yedim şöyle fark etmezsiniz diye düşünmüştüm ama çok güzeldi tadı bu arada. Teşekkür ederim. Ağzımız tatlanmasın mı? Bomba bir şey. The Purest'tan. Hemen bakalım. Aa, Sen ve Ben rozeti. Stickerlar. Peeling. Bu da aynı şekilde peelingi. O toz olan, bu serum olan. Tonik galiba bu. Evet. Bir tane de makyaj çantası var. Bakım çantası. Makyaj çantası diye adlandırdım hemen ama bakım çantası. Ve böyle deneyimlemek için dene beni zarfımız. Ve son olarak Fotoğraflarımızı bastırmışlar. Çok düşünceli bir hareket bu arada. Firuz, teşekkür ederim. Sizin sayenizde bir kere daha aşık oldum. MAC'ten bir paketimiz var. Videonun geri kalanını 32 diş devam edeceğim yüksek ihtimalle. MAC'in nude renkleri, nude tonlarını keşfet. Şöyle 3 renk rujumuz ve bir adet de lipstickimiz var. Lipstickimiz yalnız lipstick. Bir tane dudak kalemimiz, bir tane de kişiselleştirilmiş ruj taşımak için bir çanta. Yani anahtarlık. Çantanın yanına asabilmek için. Çok tatlı değil mi? Hemen bir tanesini koyalım hatta. Ve burada Feride Özdinç FÖ yazıyor. Son olarak bugün geldi. Garnier'in kocaman bir paketi var. Gerçekten kocaman bir paket. Şöyle hemen sizinle birlikte görmüyorum. Aa! Arkadaşlar! Çok heyecanlandım. Yani bu paketi de diğer bir videoda açmak istiyorum. Çünkü ben yeni yılda bu yıl hiç Advent Calendar açmadım. Buna çok sevindim şu an. O yüzden birlikte Advent Calendar açıyoruz şeklinde bir video ile açmak istiyorum sizinle. O yüzden bunu da bir sonraki videoda açacağız. Paketlerimiz bu kadardı. Sizi buradan çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.